Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin seyyidina ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab-ı Sallallahu Şeyh. İnşallah fazla olsun. Muhammed Hakkında tarikatuna as-suhba vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfurullah rical min cin fezaduhum rahaka. Sadakallahu azim. Cinlerle insanlar arasında biz de aynı şekilde bu sen bu e, cinlerle insanların arasındaki alaka bazı şeylerde oluyor. Şimdi insanlar, bu zamanda yaşayan insanlar, bazı tayfa insan var. Birini gördü mü sende cin var, sende büyü var diye adamın kafasını karıştırır. O herkes onu göremez, bilemez. O nadir olur yani. Ama e, tabii insanlara karışıp da e, içine cin girdi diye şey yapan çok nadir bir şeydir. Ama e, çarpma olabiliyor. Çünkü Allah muhafaza etsin, e, su dökerken, abdest alırken falan geceleyin bir şehirde destur demeden suyu atmak, abdest bozmak filan o bakımdan olabilir bazen de. Ama her gördüğüne sende büyü var, sende cin var diye söylemek insanların kafasını karıştırır. Söyleyen de yani menfaat için söylemişse yalan söylemiş olur. Ona da günah olur. Karşısındaki insana da kafasını karıştırdığı için ona da gene e, bunun da başka günahı olur.
Bu zamanda yaşadığımız zaman cinden daha beter etraftaki insanlar, durum, onlar insanı yoldan çıkarıyor, aile içi huzursuz ediyor. Çocuklar ailelerine karşı gelmelerine sebep oluyor, şey yapıyor. Onlar cinden değil, büyüden değil, işte etraftaki şeyden dolayı oluyor. Allah muhafaza etsin. Yaşadığımız zaman bin tane cin var şeyin içinde, o çocukların elinde her tarafta olan şey, Allah Allah onlara esas bozan, eden, aklını getir, kaçıran o şeyden dolayı oluyor ekseriyetle. Bu teknoloji denen şeyden dolayı cinden, şeytandan daha beter kötülük çıkıyor. Ona dikkat etmek lazım. O, Allah insana beyin vermiş, akıl vermiş. Onun da kapasitesi var. O, her şey idareyle olması lazım. Her şey usulü erkanıyla yapması lazım ki selamete ulaşsın. Her şey birden bir baskı yaparsan, şey yaparsan o da tesir eder. Yani her şeyi büyüye, cine yüklemek kolaydır. Kendinden kabahatı atmış olursun. Ben ne yapıyorum? Hoca okusun. Okumak tabii sen hocadan önce sen evde okuyacaksın. Ne lazım, ne gereken şeyleri sadakanı vereceksin. Ayet-el Kürsiler, İhlaslar, onları okuyup o, sen yapabilirsin. Bu şer, bütün şerlere karşı haset, nazar, cin, büyü, müyü falan ne varsa insan her gün yedi tane Ayet-el Kürsi okuyup etrafını üflesin. Evden çıkmadan önce üç İhlas, Felak, Nas okusun. Eve girerken onları okusun. Eve girerken selam versin, çıkarken selam versin. Onlar koruma olur. Evdeki insanlara da Hidayete vesile olur. Aile huzuru olur inşallah. Bu zaman dediğimiz gibi çok zor bir zamandır. Allah muhafaza etsin. Yani insanlar, çoluk çocuk hepsi başka olmuş, değişik olmuş, adep kalmamış, hürmet kalmamış. Kimse nasihat dinlemez. E, nasihat bir gibi kulağından girer, ötekisinden çıkar. Ta ki başına bir şey gelene kadar gelse bile onun neden olduğunu anlamaz. E, bu meseleler e, ibadetle, e, dualarla korunur Allah'ın izniyle inşallah insanlar. Onu yapması lazım. Herkesin onun muhakkak sadakasını bu eve çıkarken girerken selam verip ayetler okuyup çıkması ona koruma olur. Başka ailesine de koruma olur inşallah. Allah hepimizi korusun. Çoluk çocuğu korusun. Şeytanın şerrinden muhafaza etsin. Amin. Allah tevfik. El Fatiha.